Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Adayı İbrahim Burkay, Bursa'yı geleceğe taşıyacak olan on altı makro projeyi düzenlediği toplantıyla açıkladı. Bursa'nın uzun vadede teknoloji ve uzay üssü haline geleceğini söyleyen Burkay, sanayideki eleman ihtiyacını karşılamak amacıyla da Bursa Ticaret ve Sanayi Üniversitesi kuracaklarını kaydetti.
Bursa Ticaret ve Sanayi Odası'nın yedi Mayıs'ta yapılacak olan seçimlerinde başkanlık için aday olan İbrahim Burkay, Bursa'ya çağ atlatacak olan on altı projeyi düzenlediği basın toplantısıyla açıkladı.
Yo, isteyen var bugün. Dün seninkileri almışlar çünkü bana gelmeden ben vermem dedim.
Dünyanın köklü bir değişim içerisinde olduğunu belirten Burkay, buna karşı Bursa'nın sanayi ve ticaret alanında uzun vadeli stratejisinin olmadığını kaydetti.
Dünya köklü bir dönüşüm yaşarken maalesef Bursa'nın ne sanayide ne de ticaret alanında uzun vadeli stratejik bir yol haritası bulunmamaktadır. Sanayimizin ve ihracatımızın kaderi ağırlıklı olarak bir iki sektöre bağlanmış durumdadır.
iki bin yirmi üç platformunun gerekliliğine inandıklarını söyleyen İbrahim Burkay, Bursa'nın gelecek vizyonunu şekillendirecek on altı makro proje hakkında bilgiler verdi.
Payitaht Çarşısı projesi ile tarihi çarşılar ve hanlar bölgesinin turistik ve ekonomik potansiyelini yeniden ortaya çıkartacak bir vizyon ortaya koyduk. Kentimizde farklı örgütlenmelerle yürütülen birçok kurumsal çalışmaların ortak bir hedefe odaklanması için iş dünyası kuruluşlarının tek çatı altında toplanacağı Bursa Finans ve Ticaret Merkezi. Bu merkez sayesinde fiziki yakınlıkla birlikte işbirliği de artacak ve Bursa için ortak akılla ortak fayda üretilecek.
Marka Bulvarı projesiyle kentsel dönüşüm çalışması yürüten yerel yönetimlere katkı sağlayacaklarını belirten Burkay, Gökmen projesiyle de Bursa'yı uzay üssü haline getireceklerini ifade etti.
Bursa'nın gelecek vizyonunda artık farklı ve yeni bir ufuk var. Ülkemizin uzay ve havacılık üssü Bursa'sında Türkiye'nin gökmeni yükselecek. Bursa'nın savunma sanayi yatırımlarında öncelikli teşvik bölgesi kapsamına alınması için yapılacak lobi faaliyetlerinden insan kaynağı yetiştirilmesine ve toplumsal bilinç oluşturulmasına kadar kapsamlı birçok alanda çalışmalar Gökmen Projesi başlığında toplanmıştır.
İbrahim Burkay iki bin yirmi üç hedefleri doğrultusunda Bursa'nın ihracattaki teknoloji payını da Teknokent projesiyle artıracaklarını belirtti.
Bursa'mızın iki bin yirmi üç hedefi olan ihracatta yüksek teknolojinin payını yüzde yirmiye, orta ve yüksek teknolojinin payını yüzde doksan beşe çıkarmak için Organize Sanayi Bölgesi Teknokent Projesi'ni geliştirdik.
Bursa'yı iki bin yirmi üç hedeflerine taşımak adına eğitime de önem verdiklerini kaydeden Burkay, B T S O olarak Bursa Ticaret ve Sanayi Üniversitesi kuracaklarını vurguladı.
Bursa'yı iki bin yirmi üç hedeflerine taşımak adına Bursa Ticaret ve Sanayi Odası olarak Bursa Ticaret ve Sanayi Üniversitesi'ni kuracağız.
Üniversitemiz Ticari Bilimler Fakültesi'nin yanı sıra Uzay ve Savunma Sanayi bölümünün de yer alacağı Mühendislik ve Tasarım Fakültesindeki dört yıllık bölümleriyle kitle eğitimine hizmet verirken sosyal ve teknik meslek yüksekokulları ile sektörlerin kalifiye ara eleman ihtiyacını karşılayacaktır.